Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Ara ara kamu işçisi alımlarını sizlere sunmaya, haber yapmaya devam ediyoruz. Web sitemizden bu haberi okuyacağım. Memurlarhaber.com'a ara ara girerseniz bu haberleri de orada okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ambulans şoförü işçi alımı yapılacak. Başvuru numarasını da ekledik. Türkiye genelinden başvurular alınıyor. Arkadaşlar, Alo 170 hattı üzerinden de başvurunuzu yapabilirsiniz. Acil tıp teknisyenliği ve üniversiteden ilk ve acil yardım paramedik mezun olması gerekiyor. Böyle bir ayrım var. Tüh, ben bu bölümde mezun diyen varsa videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayın, takip edin. Orada ara ara kamu işçilerine yönelik iş ilanlarını paylaşıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanalda abone olmayı unutmayın. Acil serviste ve ambulansta en az 2 yıl mesleki deneyim kazanmış olması isteniyor. Karayolları Trafik Kanunu'na göre B sınıfı ehliyete sahip olması gerekiyor. Ehliyetinizin uyuşturucu madde nedeniyle ceza almamış olması gerekiyor. Teknik ve ilk yardım belgesi olması gerekiyor. Yani bayağı şartları var arkadaşlar. Askerliği tamamlamış olması gerekiyor. Kamusal haklardan mahrum olmamanız gerekiyor. Sabıka kaydınızın olmaması, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. Ve emekli olmamanız lazım. 35 yaşından da gün almamanız lazım. Yani bayağı bir şartı şurtu var arkadaşlar. İnternet üzerinden başvurular yapılacak. 7 Temmuz 2023 tarihine kadar, yani bayağı bir süre var. Biz bu videoyu şu an 18 Haziran'da yapıyoruz. Yani nereden baksam 20 günlük süre var. Şu adresten arkadaşlar. Ekranı büyüttüm. 0000 75 85 97 9. Bu başvuru numarasıyla şu adresten www https://esub.iskur.gov.tr arkadaşlar. Yani İşkur'un web sitesinden başvuru yapabilirsiniz. Başvuru numarasını tekrar söylüyorum. 0000 75 85 979. 7 Temmuz 2023 tarihine kadar İşkur Alo 176 üzerinden ve İşkur Gov.tr web sitesi üzerinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Bizi Instagram'da da takip edin. Kamu İşçi Haber Instagram sayfası, linki videonun altına ekledim. Tıklayın, takip edin arkadaşlar.